Merhabalar, hayırlı kandiller arkadaşlar. Bugün sizinle yapmış olduğum revanimin, zaten revani tarifi her yerde var ama hepimizin illaki içine bir şeyler kullanırız. Nar kullandım. Üzüm ağır olurdu. Ceviz, fıstık, fındık bunlar çiğli yağlı olduğu için revaninin sonucu böyle bir tepsiyi tercih ettim. Fırın tepsilerim de vardı. Ve 5 dakika 10 dakika duracak böyle. Ve biraz az dinlenecek. Buzluktaki şerbetimi alıp koyacağım. Revanimin sonucu bu. Hayriye mutfağımdan. Yarın oruçlu olacağız arkadaşlar. Bakmayın tatlı şeyimiz yok ama sevaptır. Bir iki tane yiyip ölmüşlerimizi, yiyenlerimizden, okuyanlarımız, geçmişlerimizi Allah huzur, bereket. Ya Rabbi dost gözüküp diyor. Önemli olan iki yüzlülerden dost gözüküp bunlardan korusun Allah bizi ve dualarımızı, önümüzü, yolumuzu hayırla sonuçlandırsın. Her şeyin hakikati Rabbimin dürüstlüğü. Rabbim devleti, milleti, bir şeyleri işgalde olanlara her şeyleri hakta, hukukta, nefiste, üslubuna doymayan nefisten ve emin olmayan haksızlıktan, haktan, hukuksuzluktan, herkesten, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan Ya Rabbi elimizle verdiğimizi, dilimizle zikrettiğimizi, gözümüzle gördüğümüze şükretmesini bilmeyip kanaatsiz insanlardan sana sığınırız. Elhamdülillah. Ve kanun yollarında, hakta, hukukta, her şeyde hakkı olanda, hakkının peşinde koşanda, adaletin peşinde koşanda, ben kendini bilen de bilmeyen de her şey, herkesi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın. Şimdi şerbetimizi koyacağız. Ne alaka demeyelim. Duamızda her şekilde, mutfağımızda, evimizde, zikrimizde, dilimizde sinsi ve güler yüzünden, şeytan yüzünden, içindeki fesatlığından ve bildiği şeylerden karşı tarafa enayi aptal yerine koyan insanlardan sana sığınırız ya Rabbi. Kandil ve 3 ayların değil, 3 ayların içinden sonuna geliyoruz ve Ramazan'a geliyoruz. Hayırlara vesile olsun. Allah zorluklarımızı hayıra çıkarsın, kolaylaştırsın inşallah.
Ve buzluktaki olan şerbetimizi alalım. Böyle şerbetimizi alalım. Artık koymaya başlayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş bismillah. Yeterince dinlendi. Bakın o kadar güzel parlıyor ki arkadaşlar. Hafif oluyor revani. Helvada fazla tüketen olmayınca revaniyi tercih ediyorum. Çayın yanında. Ve bu çektikten sonra balkonumuza koyacağız ve çektikten sonra da ne yapacağız? Biraz daha şerbetimiz de var. İstersek koyabiliriz. Bu kadar. Bayağı sıcak, elimizle tutalım. Ve balkonumuza koyalım. Balkonda böyle dinlensin revanimiz. Burası biraz karanlık, elektriğini yakmadım arkadaşlar. Böyle dinlenecek ve soğuyacak. Taşın üzerine koyalım taşın. Taşın üzerine koyalım. Kurumaya çalışalım. Tabi siliyoruz, temizliyoruz ama burası karanlık olduğu için videom karanlık oldu. Böyle dinlenecek arkadaşlar. Limonumu, tatlımı, şerbetimi ayarladım. Hayırlı bir kandiller diliyorum. Size hoşça kalın. Hayırlı kalın. Hayriye mutfağımdan. Bu videoda bu kadarlık arkadaşlar. Ve çektiğim videonun devamını telefonla çektiğim için beni mazur görün. Hoşça kalın. Hayırlı kalın. Hayriye mutfağımda. Şöyle de koyabilirdim. Şöyle burayı makinemin üzerine koydum. Burada yere koymayacağım ama taşı koyma tercihim soğuması için. Hayriye mutfağımdan hoşça kalın. Hayırlı kalın. Allah'a emanet olun ve mutfağınız, eviniz huzurlu, bereketli olsun ve dualarımızı birbirimizden esirgemeyelim lütfen. Hoşça kalın, hayırlı kalın, hayırlı kandiller diliyorum.